Bakalım bu adam bu olayı nasıl gerçekleştirmiş ve neler söylemiş kameralarımıza.
Evet Şahan, şu anda yanımızda çok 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 enteresan bir insan var.
Evet, evet.
Sokakta yürüyen bir kadını, bir bayanı kız arkadaşına benzettiği için kıskanıp bıçaklayan ilkel kişilikle beraberiz. Şu anda e, hikayesini bize anlatacak.
Buraya.
Herkese ibret olsun.
Evet anlatalım. Ee, benim adım Yeliz Koçak.
Yeliz.
Benim zaten kız kardeşimin ismi.
Evet.
Kendisi kireç kuyusuna düşüp vefat edince benim üzerime geçirildi.
Tamam. Başınız sağ olsun.
Yani benim pembe renkli bir nüfus cüzdanım var.
Anladım. Şimdi siz olayı anlatsanız biraz daha özet olarak.
Evet. Arkadaşlarla Taksim'e gidecektik.
Nereye?
Taksim.
Tahsin.
Taksim, Taksim heykel var ya, Taksim heykeli.
Ha, Taksim Meydanı'na.
He, Taksim heykeline.
Anladım.
Şimdi yaklaşık bir yirmi metre evvel ilerimde karı yürüyor.
Bayan.
He. La baktım önce, ben kadından önce bakarım. Baktım. Bayağı da büyük koca.
Çok onun ayrıntısına girmeyelim. Olayı anladım.
Salına da salına gidiyor. Dedim la, benim arkadaşım vardı yanımda Mustafa. Mustafa dedim la, bak bak benim karın benziyor dedim. Dedi ki abi benziyor dedi. Sen nereden biliyorsun lan dedim. Ağzını burnunu kırdım. He.
Arkadaşınıza birlikte. Soru sordunuz, cevap verdi ve ağzını burnunu.
Benim he, be, he benim karın çünkü ben biliyorum bir tek.
Çok o, o yani kullanmasak en azından kalsın.
Biliyorsa demek ki bakmış.
Kaba kuvvet bence bir çözüm değil ama.
En güzeli. Bence de çözüm. Ee, şimdi ben e, bu arkadaşı indirdim. Dedim acaba bu mu filan falan. Kafada benim pizlendiğim için iyi. Ondan sonra yürüyoruz yürüyoruz. Baktım ileriden Teoman geliyor. Lan dedim İstiklal sarhoş tabii kendisi. Lan dedim senin.
Tamam, çok öyle söylemeyelim. Cevap hakkı doğar.
Şimdi geliyor, ben karıya odaklı gidiyorum. Bu yandan geldi. Bu yandan gelirken buna böyle <laughs> diye koydum tam Teoman'a.
Teoman'a mı?
He, onun da ağzını burnunu kırdım, yere yattırdım Teoman'ı.
Neden ona vurduğunuzu anlamadım.
Yerde dekmeledin.
Neden, neden, neden ona vurduğunuzu anlamadım.
Teoman'ı yerde te... Sevmiyor millet, kapımızı kapıyor. Kıl oluyorum.
Beyefendi ben çekinmeye başladım. Yani röportaj yapıyorum. Bir sinirinizi bozsam bana da burada.
Yok yok. Yok rahat ol. Rahat ol, rahat ol. Şimdi Teoman'ı da yatırdım. Tabi tanıdın. Tanıyınca. Şimdi ben buna altındaki pantolona odaklandım.
Hı.
Ben buna sevgililer gününde on dört Mart'ta mükemmel bir hediye almıştım.
on dört Şubat Sevgililer Günü.
He, on dört Mart sevgililer gününde.
on dört Şubat. <laughs> Yanılıyorsunuz herhalde de yani tamam, hikaye devam et.
Ben bir ay geç yazılmayayım nüfusa.
Ne alakası var beyefendi?
Bence de yok.
Nüfus
Bence de bir alakası yok. Şimdi bakıyorum acaba mı? Dıkını üstünde pantol, altına indim. Dolce boş. Şimdi lan bu benim karı dedim, tamam mı?
ha, eşinize benzettiniz.
He, benzettim. Yanına doğru yanaştım. İyice bir, bir metre arkasından gidiyorum. Karı yürüyor, ben arkasından gidiyorum böyle.
Anladım.
Tamam mı? Efendime söyleyeyim. Şimdi tam emin olmadan insanların günahına girmeyeyim dedim. Şimdi benim kız arkadaşımın kuyruk sokununda kıl vardır.
Sevgili
Tam şu çatal dediğimiz kısımda kıl vardır böyle.
Bahsetmeyelim burada isterseniz. Anladım.
Ağaç, orman gibi.
Çok hoş değil, bunları konuşmayalım.
He, ben onu iyi bildiğim için kızın da önümde yürüyen karının da beli açık.
Sizin özel hayatınıza girer çünkü.
Gittim baktım bunun da kuyruk sokununda var mı diye.
Hı.
Kotun altına girdim. Baktım hakikaten kuyruk sokumunda kıllanma var. İşte o an benim başıma kaynar sular indiği andır. Benim başıma kaynar sular indiği andır.
Siz eşiniz zannettiniz herhalde orada.
Ya eşim benim zaten. Gördüm artık. Dıkını kot. Altına Dolce Gabbana ayakkabı. Kuyruk sokumunda kıllanma.
Başka insanda da bu özellikler olabilir.
Yok canım, Taksim'de mi olacak o saatte? Taksim'de başka bir kadın. Aynı saç.
Eşiniz o saatte Taksim'de ne geçsin beyefendi?
Aynı beden. Ben de onu anlamadım zaten. Sinirim ondan.
E, olmayabilir, onu düşünmüyor musunuz?
Olmayabilir diye anlamak için bıçakla dürttüm arkadan. Tık.
Burada, burada
Çat. Ay dedi. Sesi farklı geldi. Benim karı öyle bağırmıyor çünkü. Benim karı oy diye bağırır.
ya, yanlış bir insana bıçak sapladınız.
Evet. İlk bir yanlış bir insana bıçak sapladım mı acaba diye düşünce gelirken ikinciyi de sapladım. Hani kontrol anlamında. Gene ay diye bağırdı. Yere düştü zaten salkım saçak. Baktım önden hakikaten benim kız değil. Benim kız olmayınca bunun sevgilisi dedi, ne yapıyorsun sen dedi. Tıbık dedi, kızını ya bıçaklıyorsun yol ortasında dedi, demesine kalmadı. Çocuğun da bağırsakları döktüm. İki üç tane de suratına salladım. Salladım. Çocuk da yere yıkıldı. Alın dedim bunları Taksim'e. Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne.
Hiç suçu olmayan iki insanı bıçakladınız.
Evet.
Ve bunu bu şekilde rahat bir şekilde anlatabiliyorsunuz.
Sonra da dedim ki kardeşim dedim yanlış anlaşılma mevcut. Kusuran kalma dedim.
Ha, bir de özürünüzü dilediniz.
He diledim.
Özürünü.
Özürümü diledim. Tabii canım, insanlık çünkü.
Şu anda iki bin yedi yılına gelmişiz. Ve bu şekilde hareketler, böyle kaba kuvvete başvurmak sizce doğru bir hareket mi?
Niye la?
iki bin yedi beyefendi.
iki bin altmış beş olsun, iki bin altmış yedi olsun ben gene bıçağı takarım. Ne olacak?
Beyefendi yanlış örnek oluyorsunuz.
Erkek değil misin sen?
Ben de erkeğim yani, bunun erkeklikle alakası yok.
Top musun sen?
Ben giderim açıkçası. Görürüm. Bittin sen. Senin sonun oldu. Beni kaybettin derim. Beni kaybettin.
Sen ama kusura bakma.
Medeni şekilde de ayrılır giderim.
Medeni şekilde kılarak gidiyorsun o zaman.
Beyefendi yani...
Medeni? Sen medeni o zaman.
Beyefendi kanunlar...
Ne kanunu la?
Kanunlar var bey.
Ne kanunu?
Beyefendi yani... Yani kanunlar var.
Senin adın ne la? Yılmaz Morgül mü senin adın?
Ben... <laughs> Vol, Vol, Volkan ben, Volkan'ım.
Ne senin adın? Sen Yılmaz Morgül'e benziyorsun.
Volkan. Yani benzetenler olabilir.
Dön bakayım.
Yani benzetenler dönmesem ol...
Dön bakayım. Dön, ben herkesi arkadan tanıdım. Dön. Dön. Kaldır tişörtü.
Kal...
Çatala bakacağım.
Beyefendi yapmayın şurada kal.
Kaldır tişörtü. Elinde bıçak var oğlum. Kulağını alırım bak. Bir kulağını alırım.
Tamam.
Kaldır tişörtü. Sende de kıl var.
Beyefendi yanlış anlamayın da korkmaya başladım.
Lan oğlum seni var.
Ha!